Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın emrettiğini yapıp sakındırdığından sakınmak, sahabenin anladığı gibi de onların yaşadığı gibi de yaşamak. Neden sahabeyi katıyorum? Çünkü bugün delili olmadan konuşan e, konuşan bir olmadan konuşan bir tek fırka yoktur. Yani en sapığı Adnan Oktar bile mesela çıkar derdi ki falanca ayete göre Mehdi ve o da benim. Değil mi? Ayeti de okuyor yani. Yani bu ne demektir? Ayet okur, kendi istediği gibi içini doldurur. Hadis okur, istediği gibi doldurur. Tıpkı adam çıkıyor diyor ki وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir. Maide kırk dördüncü ayeti okuyor. Ancak sahabe bu ayeti nasıl anladı? Kendisi nasıl anlıyor? Çünkü kendisi onu istediği gibi şu kafir bu kafir falan demeye getiriyor bu sefer de. O halde biz bakacağız Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunu yaptı mı? Öncelikle şunu söyleyeyim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bunu yaptığına dair sahih hiçbir nakil yoktur. Ve cenaze işi de yani sürekli olan hallerdendir. Onlarca, yüzlerce veya binlerce Aleyhisselatü Vesselam cenaze görmüştür. Veya sahabeler görmüştür. Neden bunların bir tanesi bunu yapmadı? Bu birinci delilimiz. İkincisi, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle bir sözü var. وَلَقِّنُوا مَوْتَاكُمْ لَا ilahe illallah. Ölmüşlerinize la ilahe illallah'ı telkin edin. Yani hatırlatın demektir.
Belki de bu hadise istinaden yapılır.
Heh, evet, bu hadis sahih. Bu hadis sahih. O halde biz bu hadisi duyduk. Hadisten anlaşılan zahiri manasından yani ölmüş kimseye gidip la ilahe illallah'ı hatırlatmak. Ancak bunu doğru anlamanın yolu nedir? O zaman bakacağız bu hadisi söyleyen peygamber ne yaptı? Onun sahabesi ne yaptı? Öyle mi? Hiçbiri gidip kabirin başına demedi ki ey falan la ilahe illallah de. Dikkat edin. Sünnete baktığımız zaman şunu görüyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ölmek üzere olan bir kimseyi henüz işitiyor olduğu sürece onun yanında la ilahe illallah demek sünnettir. Niçin? Çünkü şu hadise dayalı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kimin son sözü la ilahe illallah olursa cennete girer. Men kâle la ilahe illallah fehuve ya'lem men mâte fehuve ya'lem ennehu la ilahe illallah dehalel cennet. Kim Allah'tan başka hak ilah olmadığını bilerek ölürse cennete girer. Aleyhisselatü Vesselam son sözün ne olmasını emrediyor bize? La ilahe illallah değil mi? Şimdi uygulama bu. Öldükten sonra böyle bir uygulamayı sahabe yapmıyor. Hiçbir kimse de yapmıyor. Ama birileri çıkıyor. Bu hadisi kabre koydukları adama uyguluyorlar. Niçin? Hadiste geçen emvat ve lakkinu mevtakum yani ölüleriniz. Şimdi Arapçada her ölü bildiğimiz ölü manasında değildir. Mesela bunu açıklamak için bu lügatçılara bakmak lazım. Arapça lügatını bilenler, hadis alimleri bununla ilgili ne diyorlar? Mesela biz sabahleyin uyandığımızda deriz ki, sünnetteki duayı söylüyorum. Elhamdülillahillezî ahyâne ba'de mâ emâtene ve ileyhin nuşûr. Öldükten sonra beni tekrar dirilten Allah'a hamdolsun. Şimdi ben size soruyorum, ben ölmüş müydüm?
Uyku ölüm olarak.
Ha, ama bildiğimiz manada ölüm mü? İşte orada da ölüm adayına, ölü adayına, ölecek çünkü. Ölmeden önce aleyhissalatü vesselam telkin edin diyor. Onların uygulaması buyken. Yine uyuyacağımız zaman diyoruz ki Bismikallahümme emutu ve ahya. Ey Rabbim senin adınla ölür, senin adınla dirilirim. Sünnet bunu gösterirken benim babam Allah rahmet etsin sizin de ölmüşlerinize vefat etti. Ha belki bilenler biliyor. Ben babamız defnettik. Benim kardeşim de aynı zamanda müftülükte görevlidir. Oradan da çok sayıda hoca falan da gelmişti. Döndüm dedim ki arkadaşlar bakın Allah razı olsun cenazemize icabet ettiniz. Ancak eğer la ilahe illallah'ı hatırlatacaksam hatırlatacağım kişiler sizlersiniz. Bu kelimenin önemini sizler bilmelisiniz. Şu an babamın imtihanı bitti ancak sizinki devam ediyor. Eğer telkin vermeyi kafanızdan geçiriyorsanız biliniz ki ben sünnette olduğu şekliyle babam ölmeden önce onun yanında la ilahe illallah'ı tekrar ediyordum ki o bunu hatırlayıp söylesin. O halde ben bunu yapmayacağım. Ben sizin kulluğunuz devam ettiği için sizlere bunu hatırlatıyorum. Yani işiten kimseye bu lazım. Şimdi ben kabirdeki birine bak la ilahe illallah de şunu yap bunu yap dersem onun dili olsa bana der ki bir dakika. Sen bana imtihanın bittikten sonra mı geliyorsun? Sen hayattayken neredeysin demez mi dedim. Oradakileri anlatıyorum. Ve şu demin okuduğumuz Bera İbnül Azib hadisini o mezarlıkta anlattım. Allah razı olsun. Ben inanıyorum ki yani o ölüye <laughs> uyarmaktan daha etkili oldu. Ve o diyanet mensupları gelip bana şunu söylediler. Allah senden razı olsun. İçlerinde müftüden, vaizinden, murakıbından birçok kimse var. Allah senden razı olsun. İnşallah biz de bir gün bunu değiştireceğiz. Dediler. Bu onların sözü. Neymiş? Hani toplum baskısı biliyorsun. Şu an bir imam desek ki bir dakika hoca nasıl yapmazsın deyip tenkit ederler. Dikkat edin. Toplum baskısı dediğimiz şey var. Hocalar yön veremiyor ki hemen kınanmaktan. Ama benim böyle bir şeyim yok. Ben hak bildiğimi yaparım. Allah ve Resulünün emri varsa yaparım. Niçin? Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Men amile amelen feleyse aleyhi emruna fehuve redd.
Buhari ve Müslim'de geçen hadis. Bu lafız Müslim'dedir. Men ahdese fi emrina hâzâ mâ leyse minhu fehuve red. Bu hem Buhari hem Müslim'dedir. Yani kim bizim bu dinimizde olmayan bir şeyi yaparsa bu ondan reddolunur buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla ben sırf insanlara gösteriş olsun diye veya insanların gözünü boyamak için Allah'ın diniyle oynayamam. Dolayısıyla hak ölmeden önce o kişi hatırlasın ki bakın şu değildir sünnet, hani la ilahe illallah diye hadi bak ona baskı değil. Onun yanında tek söyle ki hatırlayıp söylesin. Neyden ötürü? Az önce iki tane hadis okudum. Kim Allah'tan başka hak ilah olduğunu bildiği halde ölürse cennete girer. O biri de kim son sözü la ilahe illallah olursa cennete girer. İşte burada da görüyoruz son söz. Son söz burada mıdır, kabirde midir? Sen o adama lafını işittirebiliyorsan o zaman o adamdan sen git. Ramazan'da oruç ayetlerini aç oku. Belki oruç tutar. Namaz ayetlerini oku beş vakitte. O namaz kıldır adama. Eğer takip ettiği böyle derbi maçlar varsa arada televizyon getir, üstten izlet. Yani böyle bir şey var mı? Siz kimin diniyle oynuyorsunuz? Bakın az önce ayet okudum. وَمَا أَنْتَ بِمُسْمِعٍ مَنْ فِي الْقُبُورِ. Sen kabirdekilere işittirecek değilsin. Allah bunu bize söylüyor. Bu ne demektir? Onlar seni işitmez demektir.
Bazıları da selam delilini getiriyor.
Ha, selam, yani kabirlere selam verme.
Selam vermek getiriyorlar. İşitirler diye ama acaba sadece Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam
Var mı hocam? Girişte bir selam.
Evet var. Sünnette var.
sadece Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ona mı ait bir has bir şeydi selam vermek veya o selam verdiği zaman sadece onu mu işitiyorlardı?
Tamam, hemen ona hızlı cevap vereyim.
Onu getiriyorlar.
Şimdi onu derler ki peki ben sana bir şey söyleyeyim. Biz Umre'ye gittiğimizde Kabe'ye ihrama girdik.
Kabe'ye
Tavaf yapacağız. İlk yaptığımız iş ne oluyor? Bilenler bilir. Hacer-i Esved'i ne yapıyoruz?
selam diyorsun.
İstilam, yani selamlıyoruz. Peki Hacer-i Esved bizi duyduğu için mi?
Taş. Hayır.
Hayır, bir taş. Hacer-i Esved bizi duyuyor mu? Biz onu hiç selam veriyoruz. Allah Resulü aynı Ömer gibi radıyallahu anh. Geliyor Hacer-i Esved'e diyor ki ey taş diyor, ben diyor biliyorum ki sen bir taşsın. Ancak ben Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dudaklarını senin üstünde gördüğüm için ben de seni öpeceğim diyor. Yani o sünnete uyacağım. Ve öpüyor. Ancak bu demek değildir ki biz putperestiz. Yani onu taş olarak görüyor hala.
Ma- mana aleminde.
Ona he, he mana olarak yani. Ancak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sünnetinde Bismillah ya da Allahu Ekber ya da Bismillah Allahu Ekber diye istilam etmek var o taşı. Kabirlere de girdiğimiz zaman dikkat et. Bismillah, Esselamu aleyküm ya ehle diyari minel mu'minine vel muslimin. Ey bu diyarın Müslüman ve mümin sakinleri diyoruz. O ifade çok önemli sünnette. Çünkü bir kabirde belki de hele hele şu anki bizimki gibi her milletten insanı gömüyorlar. Hristiyan da var, Nusayri var, Alevi var, Kuzulbaş var, Sünni. Her şey koyuyorlar. O yüzden bak dikkat et. Allah bu din o kadar güzel bir din ki Esselamu aleyküm ya ehle diyari minel mu'minine vel muslimin. Ey bu diyarın Müslüman ve mümin sakinleri.
Selamun aleyküm. İnşallah inneme nahnu lekum lahikun. İnşallah yakında biz de size yetişeceğiz. Es'elullaha lena ve lekumul afiye. Dikkat edin, selamdan sonra onlara dua et. Allah'tan sizin için ve kendimiz için afiyet diliyoruz. Gafarallahu mustakdimine minkumel mustahirun. Ey önceden öleninize, sonradan öleninize Allah merhamet etsin. Ve dikkat edin, o orada bir saygı anlamında ve oradan çıktığın zaman da selam var sünnette. Hani nasıl benim yanıma geldin selam verdin, giderken veriyorsun. Dolayısıyla bunları iyi anlamak lazım. Bu onlar bizi duyduğu için anlamında değildir. Eğer Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize haber verseydi, bizim delillerimiz bellidir. Kur'an ve sahih sünnet. Ashabın uygulaması, icma. Bakacağız, sahabe bunu yaptıysa diyeceğiz ki bunlar böyle böyle yaptılar. Bunlar böyle böyle yaptılar. Eğer bizi işitiyor olsalardı, Vahşi radıyallahu anh diyor ki Müslüman olduktan sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o kadar üzüldü ki Vahşi'nin Hamza radıyallahu anh'ı şehit etmesine. Ben Müslüman olduğum zaman dedi ki benim gözüme çok görükme, olur ki seni gördüğümde amcamı hatırlar, seni kıracak bir söz söylerim. Vahşi radıyallahu anh diyor ki aleyhissalatü vesselam namazdan sonra hani yönünü cemaate dönüyor ya. O bu, benim tarafıma baktığı zaman ben başka yere bakıyordum. O e, başka yere baktığında ben ona bakıyordum. Aleyhisselatü vesselam çok üzüldü. Sonra tabii Vahşi Müslüman oldu. E, çünkü bir hadiste diyor ki Allah şu kimselerin haline göre güler. Bir kafir bir Müslümanı öldürür, bu Müslüman cennete gider. Şehit oldu. Sonra o kafir de Müslüman olur, o da cennete gider. Allah diyor bunların haline güler. Hadis böyle geçiyor. Şimdi madem diyor ilim ehli, Aleyhisselatü Vesselam çok uzuyorsa ve böyle bazıları çağrıldığında geliyorsa, çağrıldıklarında geliyorlarsa, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu kadar üzülmez, arada bir Hamza'yı çağırır, sohbet ederdi. Radıyallahu anh. Ya da gider onun kabri başında sohbet ederdi. Allah diyor ki inneke meyyitun ve innehum lemeyyitun. Sen de öleceksin, onlar da ölecek ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. O halde Allah bize istikamet versin, bizleri istikamet üzere tutsun.